Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce bir video çekmiştik. Bayağı bir tutuldu. Çünkü bazen hani kimsenin yapmadığı işi yaparsan videon tutuyor. Biz de ondan dolayı yeni bir video çekmeye ihtiyacı duyduk. Arabalarda Vestanozları çok pahalı olduğu için ya da eski arabaların Vestanozları bulunmadığı için Vestanoz tamiri yapıyoruz. Ondan dolayı bu araç, gelen araç da Megane 1 bir aracımız. Araç sahibi takipçimiz internetten videomuzu gördü ve bize geldi. Biz de Vestanozunu tamir ettik. Nereleri söküyoruz bir gösterelim size. Ondan sonra tekrar konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi Vestanoz'u görüyorsunuz. Şurada kocaman bir davul gibi bir parça var. Şöyle şuraları bir ayarlayalım. Şu gördüğünüz siyah parça. Ana merkezin bağlandığı siyah parça. Biz onu söktük. Tabi bunu sökmek için nereleri söküyoruz? Bir dünya yer söküyoruz. Bu hava filtresinin kazanını söküyoruz. İşte su bidonunu, aküsünü, kocaman parça olduğu için buradan çıkmıyor bu Vestanoz. İç taraftan pedalları falan komple söküyorsunuz. Bir dünya yeri var onun. Gördüğünüz gibi üzerinde de orijinal etiketi hala duruyor. Kendi parçası üzerinden çıkan. Biz bunu tamir ettirdik ve güzelce de boyadık. Yani temiz dursun diye. Öyle bir şey olmuş ki artık fren yağı koyarken dökmüşler herhalde üzerine. Buradan taşanlar direktmen Vestanoz'un alt kısımdaki boyalarını eritmişti. Arabanın içinden ses geliyordu. Yani hava sesi geliyordu çalıştırdığınız zaman. Şimdi bakalım o ses gelecek mi? Frene bastığınız zaman gidiyordu ama aracı çalıştırdığınız zaman o ses geliyordu. Şimdi aracı bir çalıştıralım. Hey maşallah, saat gibi. Şimdi tekrar içten bakalım. Bak alt taraftan herhangi bir hava sesi geliyor mu? Evet. Herhangi bir hava sesi yok. Frene bastığında kesiyordu diyordu. Herhangi bir hava sesi yok. Normal her şey. Böyle gösteriyorum lambayla. Çünkü bunu sökmek için bu pedalları falan komple söküyorsunuz. Aksi takdirde çıkmıyor. Ama evet arkadaşlar, sizin de aracınızın Vestanozu bozuksa ya da çok pahalıysa videoyu izlediyseniz eminim bize ulaşacağınıza eminim. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın ve videonun altına da yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda bu videonun daha fazla bir kitleye ulaşması için kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Allah'a emanet olun.